Günaydın Ahmet.
Günaydın.
Annem nerede?
Kuaföre gitti.
Sabah sabah kuaför mü olur ya?
Ne bileyim ben ya. Bu nasıl bir kahvaltı ya? Bu ekmek mi? Ekmek de buz gibi.
Ekmek değil de bu çay mı?
Çay da buz gibi. Çaya baksana ya. Oğlum ben bir arkadaşım gelse ben burada utanırım la.
Oğlum geçen gelmişti. Allah'tan onda diğer hizmetçi vardı.
Oğlum itin önüne koysan it yemez la bunu. Bu nasıl bir kahvaltı ya? üç dört tane eşya koymuş buraya gitmiş ya.
Bu ne alaka ya? Tuvalet kağıdı koymuş.
Dalga geçiyor bizimle bu. Bence biz bunu kovalım.
Kovalım gitsin ya. Bir ton para verdik. Gene yapmıyor bir şey.
Aynen. Neyse ben tostçuda yerim ya.
Ben de iş yerinde yerim.
Böyle bir kahvaltı olmaz zaten. Ya bak ya. İnsan bari çayı sıcak getir ya. Çay da buz gibi.
Bir bu güzel. Bunu yersen ya.
Yemem ya.
Ne oldu Deniz? Niye böyle dalıp durdun?
Abi bizim ne zaman böyle bir evimiz olacak?
Niye evimiz yok mu Deniz bizim? Bizim de evimiz var.
Ama abi o harabe. Bu da çok lüks.
Deniz, bunlar lüks olabilir ama bizim o oturduğumuz evde oturamayan insanlar var. Dışarıda yatan, kartonun üstünde uyuyan insanlar var.
Peki o zaman abi bu evleri nasıl alıyorlar?
İşte Deniz, dünyanın kanunu bu. Çalışan alıyor, çalışmayan alamıyor. Ne kadar zengin olsan da ol, öldüğünde yine aynı mezara gireceğiz. Bunları yanında götüremeyeceksin öbür dünyaya. Burada tek götüreceğin şey iyiliklerin ve kötülüklerin. Bu adamlar da belki parayı haram yoldan kazanıyordur. Belki helal de kazanıyordur. Önemli olan da bu değil ki zaten. İnsan olmaları. Öldüklerinde bu evler, arabalar kendileriyle gitmeyecek. Biz de mezara gireceğiz, onlar da girecek. Kefenin cebi yok. Bu dünyada neyimiz varsa, neyimiz yoksa mezara girdikten sonra hepsi bitecek. Bizimle öbür dünyaya gelen tek şey yaptığın iyilikler ve kötülükler. İyilik yaparsan mükafatını alırsın, kötülük yaparsan yine alırsın. Önemli olan insan olabilmek. Biz fazla düşünmeyelim bunu. Bizim oturduğumuz evden daha kötü yerlerde oturanlar da var. Oh, domates de tazeymiş.
Yiyeceğim.
Sen kes hele kes. Allah'ım dualarımı kabul ettin ya ya Rabbim. Sen büyüksün ya Rabbim. Bugün bizi de aç koymadın. Dökme lan günah. Biz bulamayız zaten. Allah vermiş bize.